Yoğun kar yağışıyla birlikte bütün arterlerimizi açık tutabilmek için, halkımız için mücadeleye devam. Yer yer 10 santim, 15 santim, yüksek bölgelerde 1,5 metreyi bulan karla mücadelemiz devam ediyor.
Her istediğimiz zaman kepçe gelir, yolumuzu açar. İsteklerimiz yerine gelir. Şu an kepçe ile ilgili hiçbir sıkıntısı yoktur. Az önce yine iki tane kepçe yolumuzu açtı ve gitti. Şu an bir sıkıntı yok.
Başkanıma çok teşekkür ederim. Bizi unutmuyor buralarda. Köyümüz küçük ama görmezden gelmiyor yani. Her şeye rağmen Allah yokluğunu göstermesin.
Çalışmalarımız aralıksız devam etmekte. Bütün ekiplerimiz sahada, kırsal ve merkez mahalleler olmak üzere. Yer yer kapanan yollarımız oluyor. Elimizden geldiği kadar bunları açmaya çalışıyoruz. Tabii kar yağışı devam ediyor. Bir yandan açtığımız yerler kapama tehlikesi yine oluyor. Ama elimizden geldiği kadar trafiği aksatmamak kaydıyla bütün ekiplerimiz sahada olmak üzere çalışıyoruz.